Burada da Polizei var.
Tony's Breakfast Restaurant und Bar.
Ha, biz de buraya girsek olmaz mı?
Bence burada baksana buralarda var mı diye.
Nerelerde?
Bence yakınlarda park edelim bitte.
Şu karşıya biz girmiştik herhalde, şu karşıya.
Sokağa giriyorum.
Also ich nur, wenn ich nichts finde, weil ich finde das richtig gefährlich.
Restoran mı orası?
Orada hep Negerlar
Bak şurada duruyor bile bak. Sol tarafta gördün mü? Bekliyor bile.
şey tutuyor, nöbet tutuyor orada.
Evet.
Burada da park yeri sorunu var ya.
Şans. Niye böyle dolu anlamadım.
Hafta sonu ya.
Heute Samstag ist.
Onun için bence.
Natürlich. Samstag ist immer blöd.
Çok şükür iyi kötü bir park yeri bulabildik. Ya. Biraz daha gidebilirdim de ama öbürü bak bayağı yanaşmış arkaya. Neyse.
Ver bana istiyorsan.
Gelinler gidiyor önden. Kahvaltımız da geldi.
Ayşe buranın simidini çok seviyor.
Ha. Simitler de güzelmiş. Güzel kızarmış. Değil mi? Ben de kızarmış seviyorum. İçime okumuşlar. Hadi afiyet olsun.
Dankeschön anne, size de. Songül, nee, ben erst
Hadi. Hepinize afiyet olsun tekrar. Çaylar geldi.
Hadi aferin, du kommst ja hier an.
Ya ben alırım.
Anne.
Ay ben Yo yo, salam falan hiç.
Seversin değil mi? Peynirden.
Yo yo, yeter yeter onlar. Sevmem. Salam sakın koyma, sevmem.